Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün ekonomistimiz Dağlar Özkan'la enflasyon verisini konuşmak üzere toplandık. Nasılsın Dağlar? Selam.
Merhabalar, çok iyiyim. Senden ne haber?
Ben de iyiyim ancak enflasyon verisi şaşırttı bizleri. O yüzden birazcık şaşırmış durumdayım. Senin de piyasanın da beklentisinin üzerinde gerçekleşti. Hemen sorayım sana, neden oldu böyle? Neyden kaynaklandı? Tahminlerde nasıl saptınız?
Ya aslında piyasanın %2,2 civarında bir tahmini oluşmuştu. İşte hem anketlerde bu yönde bir medyan ve ortalama tahmin vardı. Hem de daha önce açıklanan piyasa katılımcıları anketinde de %2,2'lik bir beklenti vardı. Benim tahminim de %2,1 ile birazcık daha altındaydı. Ancak biz işte anket şirketlerine tahminlerimizi verdikten sonra Türk İş'in mutfak enflasyonu verisi yüksek geldi. Dolayısıyla bizim gıda enflasyonuna ilişkin varsayımlarımız düşük kaldı. Yukarı yönlü risk oluştu. İTO'nun rakamı da geldi ondan sonra. O da beklentiden yüksek ve o da gıda tarafında yukarı yönlü riski teyit eden bir veriydi. Dolayısıyla ben dedim ki yani 2,1 olarak anket şirketlerine verdim ama hem giyimden hem gıdadan kaynaklı yukarı yönlü riskler, açıklanan veriler hani bunun 2,5 civarında bir yere gelebileceğini işaret ediyor. Ama TÜİK verisi aylık rakam %3 geldi. Daha da yüksek. Yani çok net bir güçlü yukarı yönlü sapma ile karşı karşıyayız. Bu da kötü bir veri. Yani çok öyle detaylarında çok vakit kaybetmeden önce teslim etmemiz gerekiyor ki Merkez Bankası'nın hedeflediği seviye açısından da mutlak seviyenin kendisi açısından da bu iyi bir veri değil. Çekirdek enflasyonla baktığımızda işte C endeksini biz mevsimsellikten arındırıyoruz. Orada %3,1 gibi bir rakama yükseldiğini görüyoruz. Orada da bir kötüleşme var son aylarda. Hizmet enflasyonuna yine mevsimsellikten arındırma yöntemlerimizle baktığımızda orada çok yüksek ve yapışkan bir seyri görüyoruz. Dolayısıyla veri birçok açıdan bir bozulmaya, daha doğrusu istediğimiz kadar güçlü bir dezenflasyonun henüz daha yaşanmadığına dair tablo ortaya koyuyor. Diğer yandan hani biraz daha detaylara girersek aylık medyan enflasyon o kadar kötü olmadığına işaret ediyor verinin. Yani %1,8'lik bir medyan enflasyon hesaplıyorum. 143 tane alt grubun medyan değeriyle bunu buluyorum ve bir ağırlıklandırma yapmadan. Bu oran önceki aya göre, Ağustos'a göre bir miktar gerilemiş. %2,2'den 1,8'e düşmüş ve son 3 ayın en düşüğü rakam. Bu anlamda bazı göstergelerde diyor ki enflasyondaki bu kötüleşme o kadar kalıcı olmayabilir. Yani bu dezenflasyon hikayesi biraz bozulmuş durumda ve de muhtemelen Yıl sonuna ilişkin beklentiler hem Merkez Bankası'na kıyasla hem piyasanın geldiği yere kıyasla biraz daha yüksek olacak. Ama hikaye tamamen raydan çıkmadı. Aslında işin özü bu. Raydan çıkmadığına dair bir takım detay veriler var. Bunun dışında hızlıca şunu da söyleyeyim. Alt kalemlere baktığımızda biraz uzaktan inceleyen izleyicilerimiz belki şey görür. Eğitim kaleminde çok yüksek bir zam var, %14'lük. Bu da dönemsel ve mevsimsel bir şey. Ve de üniversite fiyatlarına çok yüksek zammın 2 aya bölünmesinden kaynaklanıyor. Yani biz hem Ağustos verisinde yüksek eğitim zammı gördük, hem Eylül verisinde gördük ve Eylül enflasyonunda 0,3 puan üniversite zammından geliyor. Yani bu tarz böyle bir seferlik ya da bir seferlik demesek bile belli bir dönemde yoğunlaşan zamların da etkisi var. Medyan göstergenin düşük olması da bu tarz unsurların da enflasyonun yükselmesinde, biraz bozulmasında etkili olmasından kaynaklı. Yani dolayısıyla hikaye biraz bozuldu ama çok iç karartacak da bir durum yok. Bence bu veri Ekim ve Kasım aylarında faiz indirim ihtimalinin tabutuna çakılmış net bir çivi. Yani ben zaten Ekim ayında bir indirim beklemiyordum. Piyasada da pek bekleyen yoktu. Son PPK notu açıkça diyordu ki Ekim'de faiz indirimi olmayacak. Ancak şimdi Kasım'ın da ben ihtimal dışı kaldığını düşünüyorum. Faiz indiriminin başlangıcı için biz Aralık ayına işaret ediyorduk. Bu beklentimizi koruyoruz. 250 baz puan indirim bekliyoruz Aralık'ta. Ancak şunun altını çizmek lazım. Doğru olan sanki daha ihtiyatlı olacak olan, enflasyonla mücadeleyi daha kalıcılaştıracak olan belki Şubat'ı beklemek. Yani bizim tahminimiz Aralık ama sanki merkez bankacılığı açısından, enflasyonla mücadele açısından daha doğru olan Şubat'ı beklemek olabilir. Çünkü hem ücret zammının etkileri görülmüş olacak, hem o zamana kadar yıllık manşet rakam biraz daha aşağı gelmiş olacak. Belki İTO verisi de %50'lik politika faizi basit oranının altına gelmiş olacak. Yani daha uygun bir ortam olabilir, beklentiler biraz daha iyileşmiş olabilir. Yeni yılı beklemek, yeni yılda da Ocak enflasyonunu gördükten sonra indirime başlamak daha isabetli gözüküyor. Şimdilik tahminimiz üretim tarafındaki zayıf seyir sebebiyle Aralık ama hani Kasım ayı kesin olmaz diyorum.
Peki Dağlar, en son yaptığımız çekimde de videoda da söylemiştin, %43,5 bir yıl sonu enflasyon tahminim vardı. Onda bir değişikliğe gidip gitmediğini de merak ediyorum açıkçası.
Yani ben zaten küçük oynamalar yaptım son dönemde. Küçük oynamalar yapmış olmama rağmen değişikliğe gitmem gerekiyor. Çünkü bu ayki sapma çok büyük. Dolayısıyla %43,5'tan yine %44'e çıkardım. Tabii biraz beklentileri de bozmuş olabilir. Hani onun ikinci etkilerini görebiliriz ama patikanın çok değişeceğini sanmıyorum. Yani demin de dediğim gibi medyan enflasyon göstergesi orta vadede hani bazı şoklar geride kaldığında, işte üniversite şoku vardı, kamu zamları vardı elektriğe, doğalgaza. Ekim ayı mesela giyimde mevsimsel bir unsur ama yine de önemli olacak. Giyimde bir zam olacak. Kasım ve Aralık aylarında çok fazla dışsal ya da döngüsel büyük şok yok. Kur tarafında da genel seyir sorunlu gözükmüyor. Kur artış eğilimi de bir hayli yavaşlamış durumda. Bunun dışında dünyada emtia fiyatları genel olarak düşüyor. Hani petrol biraz oynak tabii, jeopolitik endişeler tekrar 75 dolara çıkarabiliyor ama birkaç ay bakarsak düşüş trendinde. Dolayısıyla enflasyon patikamı hani son yanılmanın yarattığı sapma dışında fazla değiştirmem gerekmedi. Ekim ayında da şimdilik %2,5 civarında bir manşet enflasyon öngörüyorum. %3'e yakında bir çekirdek rakam bekliyorum.
Çok teşekkür ederim Dağlar verdiğin bilgiler için. İçimize su serptin diyebiliriz. En azından.
Ya o kadar abartılı bir iyimserlik içinde olmadığımın da altını çizeyim. Yani sonuçta veri kötü ve bunu vurguladık ve faiz indirimine dair de önümüzdeki yıl daha doğru olur şeklinde görüşümüzü biraz kalibre ediyoruz diyelim.
Evet. Doğru.
Ama evet, yani raydan çıkmadığının da altını çizmek lazım.
Çok haklısın. Çok teşekkürler tekrardan.
Görüşmek üzere.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.